Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Bu kanal PUBG üzerinden ve başka birkaç böyle videolar üzerine olacak. Bugün sizlerle yeni gelen modu inceleyeceğiz. Aynen, modu inceleyeceğiz diyelim. Evet. Modumuz Optimus Prime modu. Hassasiyetlerimi yakında göstereceğim size. Şöyle hemen. Yok ya şu. Dur kapa. Arkadaşlar ben hesabımı hemen size hesabımı göstereyim. Şöyle. Kıyafetlerim böyle. En sevdiğim kıyafet şu. S11'den. Şöyle bir kombinim var. Güzel bir kombin bana göre. Bu hesabı para yatırırız isterseniz. Kaskım bir tane var. İki taneymiş. Böyle kafalıklarım. Gözlüklerim böyle. Fazla bir şey yok bu hesapta. Böyle şey var. Kıyafetlerim, çantam. Çantam şunu takalım. Bekle. Şu çanta daha güzel. Şu 1 2 kalsın bence o. Bir de bu yapalım. Bence bir bu olsun. Hani bu olsun. Böyle donlarım. Böyle ayakkabım. Böyle eller yok. Silah. Bir bu var. Bir de bu var. Başka yok. Böyle şeylerim var. Danslarım. Burada da şeylerim var. Ne var ne yok. Gelin size bir kutu açılımı yapalım. 3 tane. Hemen sonra hemen hız kesmeden başlayalım. Hassasiyetleri isterseniz veririm. Çünkü hassasiyetlerim çok iyi. Şöyle. Geçtik. Güzel güzel. Skin geldi. Oo güzel. Paraşüt. Hadi lan bir şey var lan. Hadi lan. Büyük hissediyorum bunda. Bir büyük hissettiğim an. Paraşüt, hem paraşütü gösterme. Paraşüt şöyle. Bu nasıl bir paraşütmüş? Bu çok iyi. Bu güzelmiş bak. Silahlardan hemen. Şunu Hadi arkadaşlar, hemen başlayalım. Kapatıyorum siz bekletmemek için. Evet arkadaşlar, isime takılmayın. İsim etiketi gelecek yakında, değiştireceğim. İsmi benim kuzenim var, hesabı onunla bir kullanıyoruz. Şey yapıyor. Gıcıklık yapmış. İsmimi Esra Erol yapmış. Değiştireceğim. İşte. Çok az bir süre var onu değiştirmeye. Şimdi bakalım modu. Bu uzay köprüsüyle Optimus Prime alabiliyormuşsun bu modda. Bu modu ilk defa giriyorum neredeyse. Bu ikinci defa girişim. Ama hiç Optimus Prime falan kullanmadım. Neredeyse hiç ama hiç Optimus Prime kullanmadım. Evet, bakalım bir şey nerede? Evet, oyun yüklenmedi, bekle. Oyun hemen bir yüklensin şöyle. Uzay köprüsü, Megatron, Optimus Prime. Göremedim ki. Yeni şey gelmiş. Uçak şeyi, uçağı böyle görebiliyorsunuz. Bence çok güzel olmuş bu. Bakalım nereye gidelim? Bak kaç metre? Aynen buraya doğru gidelim. Atladım ama. Buradan gidek direkt oraya. Buraya fazla gelen olmaz galiba. Bakalım. Hiç olmaz. Hepsi buraya geliyor zaten. Evet, güzel bir fight dönecek. İzlemenizi tavsiye ederim. Kaç metre kaldı be? Bir. Ben yetişemeyeceğim. Ben yok, yetişemem. Ben hiç yetişemedim öyle uzak yerlere be. Hemen bak şuraya gidelim. Şuraya. Şuradan oraya geçeriz. Büyük ihtimal çoğunluk buraya geleceği için. Arabayla gidelim mi? Araba bulmuşken gidelim. Şura kaç metre ora? 800 değil mi lan? Nasıl lan? 100 metre ora, 200, 300 desek. Aynen fazla gel. Yeni drift özelliği gelmiş, o çok güzel. Yerlerde iz falan çıkıyor. Böyle uzun basınca şey gelmiş. Koltuk değiştirme.
Kasıyorsa özür dilerim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Telefonum biraz kötü, o kadar iyi değil. Buradan nasıl gireceğiz lan? Bir ben varım zaten. Hadi ya, malım ben ya. Nasıl gireceğiz lan? Büyük ihtimal birçok kişi şu anda buraya gelecek. Gelmek için uğraşıyor. Evet, hızlıca alalım. Bu ne lan? Bu arada benimle ilk defa oynayan varsa çok iyi derim. Aa, Optimus Prime falan çağırabiliyoruz bununla. Evet, bu var, o var. Bir tane kit gelse çok güzel olacak he. Şunu açalım hemen. Evet, 4x ben çok iyi oynarım 4x ile. M762 bu da güzel olur. Şu anda hiç kimse yok. Bu neymiş? Şimdi uzay köprüsünü şuraya kuralım mı hemen? Biliyorsun. Megatron'muş zaten bu. Şuraya hemen. Şöyle. Koyamıyoruz. Niye? Kozmik kaynak yükselt. Kozmik kaynak ne? Ya, bunun bir en üstüne kadar bir çıkar. 6x. Zaten 6x kullanmıyorum. Pompalı vardı, alsam mıydım ki? Şunu kozmiklerle yükseltebiliyorum da yükseltmeyeceğim. Açık bir yer lazım bana. Şuraya çıkalım. Düşüyoruz bak. O bugu kaldırmışlar. Oradan şey yapıyorduk hemen. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah Allah, böyle şey veriyormuş. Buraya gidebiliyoruz. Gir. Şurada 2x falan. Nasıl gir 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 gir. Olmuyor. Astro Sırat bir şey bir şey bir şey.
Bir şeyi yapman gerekiyor diyor. Bir şeyi çağırman, Astro şeyini yapman gerekiyor diyor. İlk defa girdiğinden özür dilerim de. Evet, AKM. AK'yi hiç sevmem. Ama oynadım mı da güzel oynarım. Şimdi şu uzay şeyini kursam mı? Nasıl kuruyorum ya? Şu saat bir dakika var. Buraya gelmiş. Ama buraya hiç gitmedim. Burada da aynı şey. Sıra şeyi. Oğlum adam gelse de kapışı verse. Ne yapayım? Avuk var. Avuk sever miyiz? Sevmeyiz. Bu Astro seyahat şeyi neredeydi lan? Oğlum bunun büyük bir yer vardı ya. Neredeydi o? Burada mıydı? Bunun açılımı bitmiş zaten. Bunu hemen. Bunun direkt ortasına gidelim hemen. Açalım bir ortayı. Açılıyor. Nereden açılıyor? Megatron'u hemen şuraya bir çağıralım. Buraya mı kuracağız? Ne yapacağız? Ha, gelmiş. Al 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 al. Al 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 al. Al. Şu 6x artık kullanmıyorum zaten. Sevmiyorum bu kullanmasını. Alalım hemen. Şöyle P90. Dur. Bunu atalım. P90'ı alalım. Şöyle uzay köprüsü buldum bir tane daha. Şöyle M400 şey bir şey bir şey bir şey bir şey. 3 oyuncu gelmiş. Hemen bunları bir aklayalım. Hemen hemen hemen. İnemiyorum ki.
What are you doing? Bir kişi var. Biri var ama girmeye çalışıyor galiba. Dur ama. Serbest uçuş yapalım hemen. Tıklat. Ya Allah'ım. Uzaklaşalım da hemen. Şuradan mı gideceğiz? Megatron. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır, saçma sapan. Oh. Saçma sapan. Fark etmedim de pusmuşlar oraya. Mermi. Sakin olacaksın abla. Relax olacaksın, relax. Scar severim ben. De dayı. Ya sıkma bir dur ya. Nerede o? Bunu al, niye alamıyorsun? Mal olduğumuzdan alamıyoruz. Ne yapacağız? Ses duyuyorum. Vallahi yemin et M416. Bittin, bittin, bittin. Tek değişim o. Bittin aga, bittin. Bittin. Nerede o? Göremiyorum ki. Körüm. Arkamdan sıkma, arkamdan sıkma. Yanlış mermiyle sıkıyorum. Biri arkamda. Ya bir dur. Önümde duran adamı vuramıyorum da çıldırırım. Nerede o ya? Çaprazımdaysa. Gördüm. Dur. Dur ama dur dur dur, sakin. Sırayla geleceğim. Nerede o?
Ben de dua edin jiroskop yok. Ben kör mü oldum ya? Ay ne oluyor? Ben kör oldum. Buradaymış lan adam. Arkadan sesler geliyor. Ne oluyor ya? Evi indiler bas, tövbe tövbe. Tamam ya, bekle. Şuna hoverboard'a binip hemen Megatron'u siktir et. Takviye bas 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 oğlum. Bas oğlum bas bas. Bas aslan bas bas. İsmimle de sesleniyor biri de. Niye kullanamıyorum ben bunu? Bir köprüye gitmen lazım diyor. Hayır ya, saçma ya, saçma salak ya. Abi. Ya amına saçma salak. Fark etmedim ya, amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar olsun. Yarın bir daha video çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Sikal bak, hadi görüşürüz. Yarın büyük ihtimal, yarın günlerden ne lan? Çarşamba mı? Çarşamba. Yarın büyük ihtimal arkadaşımla geleceğim, kuzenimle. Gelirim canı isterse. Kuzenim de güzel oynuyor benden bir tık yani kötü. Evet arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.